Ee, silah vereceğim bugün oyun.
Help!
Kit lazım.
I need a weapon.
Bunda var.
Marked an enemy's death crate.
Bir saniye.
了解だ。
Geleceğim abi sana, kit bas.
Oyun hayır, oyun hayır.
Karşıdalar abi.
Aynen. Gel bana. Dön o çubuğu.
Oynadı burada.
Arka da geldi, arka da geldi, arka da geldi.
Marked a location.
Burada. İki S S var.
Bir saniye. Çok güzel. Molotof atayım dedim de. Oynuyordum, arkam geldi ya.
Önümüzde var.
Marked a location.
Oyun artık bunu buraya takar mısın?
Çok yedi abi, cana bir bu arada.
Watch out!
Geldim, geldim. Bekle bir tek.
Aşağı atladı.
Help!
Arka. Arka vurdu abi.
Kanka koruyabiliyor musun?
Abi şurada adam.
Watch out!
Bekle. Bekle. Nereye kaçtı bu ya?
ち、うるせえな。
Oğlum nasıl düşmüyor?
すまない。
Gitti pustu, gördün mü?
Abi bana oynuyorlar.
Abi
Abi.
Süpersin. Kanka bir saniye.
Abi kaçan nerede senin sıktığın?
Kaçan eve içine girdi kanka. Adam çok güzel, bizden bizden bizden. O adam burada kanka.
Girelim mi?
Şurada bir baygınım var. Kanka bir gel benimle. Onu sal önce.
Geleyim abi.
Onu sal abi. Tamam ben kill geldi.
Nerede abi baygın?
Benim kill geldi abi.
Tamam oynayalım şuna.
Şimdi bir dakika. Buna bir Hacı Bekir lokması atayım mı?
Yolla gelsin abi.
Aynen abi. Hacı Bekir lokması geldi mi?
Helalsin be abi.
Öldürttü kendini direkt o.
Tamam.
Abi, ses kasmanın faydaları.
Bir kişi kaldı. Yo hiç adam yok bu arada.
Aynen. Ses kasmanın faydaları kanka.
Bittiler. altı x atarım.
Alırım. Trene doğru gidiyorum.
I got supplies.
Tamam abi. Aldım trende atarım.
Aynen. Hacı Bekir lokması güzeldi ama değil mi?
Fenaydı.
Abi.
Efendim.
Şimdi şey dört gün arda arda girip günün ilki vurup beş tane modifikasyon parçacığı alıp bir de iki yüz seksen parça şey alırsam buz yarını dört yapabiliyorum. Bekleyeyim mi?
Onu nasıl yapıyoruz?
Biriktirim mi yapayım yoksa alım mı?
Bilmiyorum ya kanka, nasıl nasıl işine geliyor söyle yap kanka.
iki yüz seksen tane uğurlu para var. Bu kole, koleksiyon şey ödül yolunu falan da açtım.
Abi vere vere M yirmi dört ne diyorsun ya?
A M R verdi aldım.
Çıkıyorum. Almıyorum ya.
Trenle gitmeyelim mi?
Yok be kanka. Zaten ananı satayım.
Valla
Eyvah.
Ya nalet oyuncular sizi. Tepede kanka. Tepede yatıyor.
Watch out.
Body yedi niye ölmüyor?
Ne nalet oyuncular bunlar ya. Bak vallahi bunların ne pusucusu biter.
kanka arkaya kaçtı. O, o benden bayağı iyiydi.
İkiler o zaman.
Aha. Abi tren gibi senin ya. Tren gibi senin ya.
Abi orada ölürsen canlanır mısın?
Ya tren. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi bana? Kanka bana uçabilme imkanı yüzde kaç? O tepemde duruyor.
Deneyeceğim abi geliyorum.
Bir dakika ben supportlayayım daha.
Üç numara bizi supportlasana.
Ha bu ne kadar gerçek bir şeydi? Bu trenin bana bunu yaptığını ne diyor?
Allah akıl almaz. Sen kalktın bir daha düştün değil mi? Trene düştün.
Ha trene gittim ben ya.
Watch out!
Baba hemen finish atıyor.
Helalsin abi.
Awesome.
Abi
Ya efendim kanka.
şey diyecektim. Sabah Dante geldi maçıma, tamam mı?
Evet.
Modda silahsızdı, vurdum. Sonra geri modda otuz kill aldım yemin ederim ki bak.
I'm recalling a teammate.
Gidiyordum.
Çok güzel.
Dante arabada vurdu beni. Sonra geri kuzenimle ikimizin de ağzına sıçtı.
Thanks.
O da güzel.
S S aldım bir de hepsini, video örneği de çektim.
Çok güzel. Abi kendimi bir toplamam lazım.
Diyeyim ki ne ben bu adam yine kötü oynuyordur dedim da adam bir oyunu mermi atamıyor adama.
Ha ya.
A F, A F K kalmış o kanka. Kim attı onu bana?
Ben attım ben.
Kanka bekle, kendimi topladım.
Aha benim kancam da yok. <clears throat>
Yatalakları ölmek istemiyorum abi. Yatalakları ölmek istemiyorum abi.
Sence abi ödül yolunu almam mantıklı mıydı?
Aga ben anlamam onlardan. Hani senin için iyi bir şey olacaksa al tabii ki.
En sevdiğim şey anime karakteri daha bu üstümdeki.
Güzel. Kanka şurada drop var.
Watch out!
Oynayalım mı şuraya?
Oynayalım oğlum. <clears throat>
Oo burada adam var. Gel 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 kanka.
Adamlar var. Geliyorum. Bekle biraz abi.
Bende kanca olmadı.
Oğlum bunu altıya kim koydu?
Drop'ta mı? Nerede abi?
Önümüzde kanka.
Canı bir şurada.
Watch out! Help! Watch out!
Birine de headshot attım, ikisi de orada.
Helal.
Temiz.
Bizim adam düşmüş.
Tamam kanka. Bura temiz, sıkıntı yok.
Ya ben niye oynayamıyorum, oynayamayayım ya bugün?
Kendimizi tazeleyelim. Kanka ben direkt çıktım.
Alana gidelim ya.
Aynen. Yine benim internette bir şeyler var. Film falan izliyorlar galiba kanka. Tam verimli bir şey alamıyorum İnternetten.
Of inşallah alan ölmem.
Adam mı var?
Yo.
Evet. Arkamızdan gelen olmazsa. Arkamız var.
Nerede abi?
Paraşütle iniyorlar.
Abi.
Gördüm. Eyvah. Arabayla geliyor.
Biri arabalı, biri normal.
Help!
Nerede vuruyor?
Abi şurada. Yatıyor çatısında. Beni göremiyor ama arka görüyor beni.
Of canıma bak.
Değil abi?
Oy.
Arka vurdu.
Abi birini vurdum ama biri baygın.
Abi arkanız var bu arada. Power'da var.
Hadi. Sıkış- Kanka ön tarafımız çok dolu ha.
Help! Watch out!
Ya buraya da mı yattınız? Helal olsun size. Helal olsun size. Buraya da yatmışlar.
Hiç beklemezdim ha. Hiç oradan çıkacağını beklemiyordum.
Çekemem.
Abi ne bekliyorsun ki? Livik gibi pusucu haritasından ne bekleyebilirsin? Evet arkadaşlarım, maçı gördünüz. Yatalaklarla dolu bir oyun oynadık. Videomuzu beğenin. Arkadaşlar yorum yapın. Elimizden tutun, bir üst basamağa çıkarın. Sizden ricam. Sadece bu. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.